İyi de beyler, burası hiç öyle özel havacılık şirketine falan benzemiyor ha.
Burası bayağı aile evi ya. Ateş, adres doğru mu emin miyiz?
Buna sorun. Bunlar verdi adresi.
Bu mu? Birader evrakta ne yazıyorsa o. Kafamızdan uydurmuyoruz herhalde.
Ya tamam, çalalım kapıyı soralım işte nedir ya?
Nasıl ya? E, çocuk falan açarsa kapıyı.
Oğlum tarayalım demedi, kapıyı çalalım dedi.
Beyler böyle her gittiğimiz yerde on beş dakika tartışacak mısınız? Ne lan bu, felsefe kulübü mü?
Ya kardeşim bir susar mısın ya?
Hadi uzatmayın hadi.
Zaten hiçbirimizi tanımıyorsun.
Ses geliyor, hazır olun.
Ateş!
Mişon?
Habib!
Mişon.
Ne işin var lan senin burada?
Lütfen şu silahları indirin aşağı, şeytan dolduracak. Burası benim evim yahu. Asıl sizin ne işiniz var böyle silahlarla benim kapımda?
Tanıdığınız bir herif mi bu?
Yok, biz öyle birbirimizi tanıyormuş gibi davranırız. Aptal mısın sen yavrum? Kim bu? Nereden buldunuz?
Gevezelik yapma, soruma cevap ver.
Neye cevap vereyim? Bir, bir soru mu sordu bu? Sen soru mu sordun?
Amcama saldıran adamlarla ne işin var senin?
Ne? Musa'nın asası adına Cezayir'e saldırdılar.
Bana bak Mişon.
Efendim?
Cezayir reise helikopterden ateş açıldı.
Ne?
Bu konuyla ilgili bir bilgin varsa şimdi konuş.
Mişon.
Efendim?
Helikopteri kiralayan şirketin son adresi burası gözüküyor.
Ne?
Ya. Gerisini sen düşün.
Kardeşim ne gevezelik yapıldı gene be. Ya bu kiralamış, anlasanız artık.
Sen mi kiraladın helikopteri Mişon?
Şey, olabilir.
Ne demek lan olabilir? Ne demek olabilir?
Lütfen. Lütfen Ateşim, lütfen o sözlerim bile dur. Lanla da konuşma lütfen. Şimdi Cezayir gidince ben parasız kaldım. Beş param kalmadı. Helikopter kiralama işine gireyim dedim. Çünkü çok para var. Benim bir müşterim vardı çünkü. Ama bildiğim bütün kutsallar üstüne yemin ederim ki herifin Cezayir'e saldıracağından haberim yok idi.
Senin paradan başka kutsalın mı var lan?
Deli misiniz siz? Benim bir günden bir güne su içtiğim çeşmeye çamur attığım görülmüş. Cezayir benim canım ciğerim. Ben o herife o helikopteri kiraladım, hepsi o kadar.
Ağlama lan artık. Yok mu bu adamın adı sana yeri yurdu?
Var efendim, Rusen, pilot, paramı bile daha vermedi cimri herif. Benden bile cimri, düşün.
Senden daha cimri olamaz da.
İnan ki Ateş'in benden daha cimri. Helikopteri geri getirdi, verdi. Çeyrek depo benzin koymuş.
Ya sen ona çelik depo vermiş olmayasın.
Ya ne sene bir Ömer. Yarın bana parayı elden vermeye hangara gelecek yarın.
Güzel. Yarın biz de seninle geliyoruz.
Bit tabii.
Çık şuradan.
Geç içeri geç. Geç.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.